İnme yaş ilerledikçe toplumda sık gözüken bir hastalık. İki çeşide ayırıyoruz aslında inmeleri biz. Bir beyinde damar tıkanıklığıyla giden inmeler var. Bir de aynı zamanda beyin kanamasıyla giden inmeler var. Biz daha çok damar tıkanıklığıyla giden inmelerle karşılaşmaktayız. Beynin kendi içinde kılcal damar tıkanıklıkları olabileceği gibi pıhtı atması yoluyla da inmeler gerçekleşmekte. Boyunda beyne giden damarlar var. Bunlardaki darlıklar nedeniyle inmeler gerçekleşebilir. Ya da kalpten de ritim bozuklukları ya da kalp kapakçıklığı bozuklukları nedeniyle de beyne pıhtı atması gerçekleşebilir. Bize hasta felç nedeniyle başvurduğu zaman biz bunların araştırmasını yapıyoruz. Ama hasta ilk felç şikayetleriyle karşılaştığı zaman nasıl anlayabiliriz? Bunlardan biraz bahsedecek olursak, Amerika'da FAST denen bir kısaltma bulunmuş. Burada F, face'ten geliyor. Yani yüzde. Yani hastanın yüzünde eğiklik, yamukluk gördüğümüz zaman bir inme geçirebildiğinden şüphelenmeliyiz. Burada A, arm'dan geliyor, yani koldan. Yani kolda ve bacakta uyuşma, karıncalanma, güçsüzlük, ani gelişen güçsüzlük bize inme düşündürmeli. Yani bir felç düşündürmeli. Burada S de speech, yani konuşmadan geliyor. Bu konuşmada bozukluk, yalpalama, bir kekeleme, konuşmada duraksama gibi durumlar olduğu zaman ve düzelmediği zaman bu tarz şikayetleri olan hastada biz inmeden şüphelenmeyiz. Ve en sondaki T harfi de time, yani zamandan gelmekte. Hızlıca bir şekilde bir acil servisi ya da nöroloji hekimine başvurmamız gerekir. Çünkü zaman geçtikçe dakikalar içerisinde beyin hücreleri bir damar tıkanıklığında ölmekte ve yeti kaybına sebebiyet vermekte. Hızlıca bir sağlık kurumuna başvurup tedavinin başlanması gerekir. Erken safhada başvuran hastalarda damar tıkanıklarında pıhtı eritici tedaviler uygulayabilmekteyiz. Onun dışında başka kan sulandırıcı tedaviler uygulayabilmekteyiz. Beyne pıhtı attığı zaman başka nelerle karşılaşabiliriz? Söyleyecek olursak baş dönmesi, bulantı kusma atakları, çift görme, bulanık görme, görme kaybı, dengesizlik gibi şikayetler de olabilir. Hasta bize başvurduğunda daha sonra bu pıhtı neden atmış, bunun araştırmasını yapmaktayız. Beyin damar görüntülemesi yapmaktayız. Burada tomografi ve M R'lardan faydalanıyoruz. Yine Doppler'den faydalanmaktayız. Kardiyoloji doktorlarıyla iletişim halinde, işbirliği halinde hareket etmekteyiz. Burada kalbin ekosunu yapmakta, kalp görüntülemesi yaptırmakta, pıhtı atıcı, pıhtı atmasına sebebiyet veren bir kalp sıkıntısı var mı, ritim bozukluğu var mı? Bunların araştırmasını yapmaktayız.